Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimizin hayatından bir bölüm olan Medine bölümü konuşulurken münafık kavramı da kullanılır. Medine'de münafıklar şeklinde başlayan cümle kurulur. Münafıklar kimdir? Aslında Müslüman olmadığı halde Müslüman olduğunu gösterip mescide gelip onlarla, Müslümanlarla namaz kılan insanlar demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde orada kabileler vardı, müşrikler vardı, Yahudiler vardı. Yahudiler dinleri üzere kaldılar. Evs ve Hazreç kabilesi Müslüman oldu. Müşriklerden Müslüman olmayanlar, biz Müslüman olmak istemiyoruz demekten çekindiler. Kamusal bir dönüşüm, Müslümanlığa geçiş oluştuğu için Müslüman olmuş gibi göründüler. Aslında Medine'nin eski müşriklerinden oluşuyorlardı. Medine'nin eski müşriklerine münafıklar diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.